Geleni de gideni de birbirini aratmıyor şu ara. Eski bakan yoksulluk kalmadı artık demişti. Patates soğan dağıtılırken gitti. Kaymakamlara kızdık patates çuvallarıyla fotoğraf çektiriyorlar diye, davul zurnayla dağıtıyorlar diye. Hiç olmazsa teslim ettiler patatesleri. Aileden ve sosyal hizmetlerden sorumlu yeni bakan ne yaptı? Çocuk bayramında çocuğa ikram edeceği çikolata için Ramazan sonrasına randevu verdi. Orucuz, biz yemiyoruz, sen de yeme demiş oldu kameralar önünde. Kimse sormadı ne ikram edeceksiniz diye oysa. Ya da bu yirmi üç Nisan bakan koltuğuna oturan küçük bey kim diye soran olmadı. Ki sorulsa filanca okulun dört C sınıfından Ayşe, Elif, Ahmet, Mehmet denir bildiğim. Oysa devletin koruma altına aldığı, bakıp büyüttüğü çocuklardan biri olduğunu hiç çekinmeden ilan etti yeni bakan. Bir bayram günü bakan koltuğuna oturtulan çocuk dört C'li işçiden beter örselendi. Şakacıktan bakan gibi ağırlanan çalışkan çocuktan ziyade lojman süresi uzatılan işçiyle patronun gerçeği sahnelenir gibiydi. Üç gündür bu konuyu konuşuyoruz. Üç gün daha konuşsak yeri var doğrusu. Toplumun duyarlı kesimleri ülkenin geleceği çocuklar hırpalanmasın diye ayağa kalkıyor. Sadece çocuk oldukları için saygı duyarak, başlarını okşayarak değil, haklarını savunarak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazılı bir açıklama yaptı. Utanacak bir durum yok dedi. Koltuğa yeni oturan bakanı koruma altına aldı. Devlet koruması altında olmak çocuklarımız için utanmaları, gizlemeleri gereken bir durum değildir. Tabii ki öyle. Devletin şefkat elini kendi siyasetine alet eden, çocuk dünyasına empati yapamayanlar utansın. Madem ki aklınız kıvrak, ruhunuz ince değil, azıcık da olsa kulak verin vicdanını konuşturanlara, dayanışma duygusunu yaşatanlara. Gazete Pencere yazılarımı ve haftalık kısa yorumları YouTube kanalımdan da izleyebilirsiniz.